Şimdi.
Ne?
Ya sen ne pis bir çocuksun ya. Yapma yapma. Onu yerden almadan başlamıyoruz.
Alacağım alacağım zaten.
Başlamıyoruz.
Salak.
Hadi bakalım. Şimdi seninle Türkiye'de telefonlarda en çok oynanan top üç telefon oyununu oynayacağız. Yani Türk halkı en çok neleri oynuyor onları deneyeceğiz.
Ya güzel.
Top üç telefon oyununa tepki vereceğiz.
Va oynayacak mıyız?
Evet. Telefonda şu anda iOS.
Oha! Hangi platformda? iOS.
üçten başlıyoruz, iki sonra bire gideceğiz. Üçüncü
Oha çok iyi. Üçten başlayıp bire gitsek sonra ikiye gitsek olmuyor mu?
üçten bire doğru gidiyoruz. En çok oynanan üçüncü oyun Bus Simulator.
<laughs> O ne lan? Bus Simulator ne abi?
Şehirler arası bir otobüsün şoförüsün abi.
Şeyler otobüs şoförüsün, çok iyi.
Ne?
<laughs> Çok iyiymiş, güzel.
Aynen oğlum.
Abi ne alaka? Bus Simulator nedir ya? Otobüs simülasyonundan nasıl bir keyif alabilir abi insanlar?
Abi yeter yeter hadi. Bir, iki tane daha oyunumuz var.
Uzun kısa uzun kısa uzun kısa. Tamam bak şu an şu an İstanbul trafiği işte.
Abi şehirler arası otobüs yolculuğunda şoförsün.
<laughs> Abi inanmıyorum.
Tekirdağ'dan Kırklareli'ne gideceksin yani.
Bu mu ya? Bu mu ya? Benimle yaz.
Abi telif yani mahvettin bizi sen şu anda.
Müthiş oyun. Bayıldım.
<laughs> Oo, çok riskli yol Günce.
Yağmur yağıyor ya. Hayır ya. Hangisi fren hangisi gaz?
Günaydın sayın yolcularımız. Ben şoförünüz Can Karako. Çok keyifli bir yolculuk geçeceğini umuyorum. İstanbul'a kadar trafik açık.
Hayır hayır, tam sol yap.
Gökyüzü temiz ve... Nerede yolcular?
Evet.
O çok iyi. pa- <gasps> Ay dur dur.
Ezdin insanları, ezdin insanları. Günce.
Ezildim.
Girdim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ne kadar aptal bir şey oynuyorum ben.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Aç abi kapıları, bagaj şeylerini.
<laughs> Mükemmel yapmışlar.
Işıklarımı da yakayım da.
Oo, o kimdi lan?
bir A. bir A Sevtap Hanım. bir A Sevtap Hanım'ı beğendik. Evet, bedava top kek servisi. Hadi bismillah. Yolcular, biletler pahalıydı. Yolcular memnun değil mi? Boşan da semerini ya. Sevtap. Kesin o çıkarttı dedikoduyu.
Araba falan gelmeyecektim lan.
Geliyor geliyor olur mu lan?
Sağıma soluma bakmadan çıktım direkt. Öküz gibi. Aa!
Ay dur, ay kaza yaptım.
Bravo Günce.
O bir dursa ben bir geçeyim. Ay bak işte hep bu kavgalar bu yüzden kim yol verecek.
Sen niye öyle bir yoldasın ya? Karşı şerittesin bir kere.
Ya salak, geri git, geri geri. Geri git sen.
Gerçekten çektiğim en kötü kişisin sen.
İkram başlasın da sussunlar, uyusunlar. Bu sefer için ikram almadık mı?
He, ben almadım evet.
Oğlum niye yolculara beni mahcup ediyorsun?
<laughs> Ya.
Aslında daha iyi araçlar alabilecek kalitede bir film. Ya.
Ha. Yaren.
İn lan arabamdan. Açayım mı kapıları?
Yaren nasıl gidiyorsun? Bir şeyi şeride gir.
Kapıları açıyorum. İnmek isteyen insin arkadaşlar.
Yapma yapma. Oğlum kapıların bagajların açık. Ya sen nasıl bir otobüs şoförüsün ya?
Ne olacak abi, hava alsın diye ben açtım.
Kahve alabilir miyim diyor kadın.
Hiçbir şey alamazsın. Sürtük yerine otur. Ben senin şoförünüm. Ben ne dersem o yani. Kaç tane can taşıyorum? Haberin var mı senin benim aldığım sorumluluğun? Şu an var ya, empati yaptım otobüs şoförlere. Ciddi bir iş yani gerçekten.
Ekranda herhangi bir şey göremiyorum. Ya bunu... Aa! Aa! Böyle de güzel. Böyle de... Hayvan herif ne yapıyorsun? Öküz!
Oğlum bu niye önüne geçip durdu lan?
Oğlum bu ne, kavga mı etmek istiyor benimle bu? Bir de duruyor.
Evet sayın yolcularımız, çıkalı on saniye oldu ve hemen çarptım mı lan?
Dur şimdi anons yapacağım.
Oha!
Yap anonsu.
otuz dakika mola.
Sayın konuklarımız, aracımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Oha çok iyi.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Bak şimdi herkes inecek aşağı, diyeceğim ki hareket saati gelmişti.
Bitirebiliriz abi. Alayım ben.
Tamam tamam.
Oğlum alayım ben artık.
Başka mı vereceksin?
Başka oyun vereceğim. İki tane daha oyunumuz var.
Tamam hadi bakalım.
Oğlum versene. <laughs> Tamam hadi bakalım diye verdi.
Oh radyoya bak. Al işte sizin radyonuz da var, daha ne olsun ya.
Tamam.
Dur dur dur.
Abi yeter yeter hadi. Bir, iki tane daha oyunumuz var.
Uzun kısa uzun kısa uzun kısa. Tam bak şu an, şu an İstanbul trafiği işte.
Dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et. Oh, buş. Ya abi hiç önüne bakmıyorsun ya.
Benimle yaz.
Abi telif yani mahvettin bizi sen şu anda.
Müthiş oyun. Bayıldım.
<laughs> Bölüm çekiyoruz abi.
Ya iki yüz elli kilometre gidecektim daha ya.
<laughs> Gidersin gidersin. Abi nasıl buldun?
Ne nasıl gidersin demek.
Gidersin dur. Bus Simulator nasıl buldun?
Gidersin gidersin.
Şimdi Günceciğim, Türklerin en çok oynadığı bugünlerde üçüncü oyun hakkında ne düşünüyorsun?
Oğlum çok işsiz olman lazım bunu oynaman için.
Ama çok sevdin.
Evet ben de işsizim, <laughs> işsizim yani.
Biraz önce diyordun ki, ha evet, o da doğru.
Süper oyun. Helal olsun.
Süper oyun helal olsun.
Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim.
Türklerin en çok oynadığı ikinci oyun Archery Go.
Archery Go.
Archer, Archer de yapamam ben.
Bak bana.
Hedef yok, onu da yapamam.
Milli okçu sayılırım biliyorsun.
Evet.
Evimde ok falan var.
O yüzden seviyorum öyle şeyleri. Böyle nişan alıp vurmayı seviyorum ben.
Üç tane farklı level oynayacaksın. Kolaydan başlıyoruz. Sonra zora doğru gidecek.
Ben okçuluk yaptım biliyorsun değil mi?
Hareketli mi bu?
He.
Bu ne lan?
Rüzgara bak. Fena değil. İyi başladın.
<laughs> Ha rüzgar rüzgar tamam.
Parlaklığı açabiliyor muyuz biraz daha yavrum? Fullleyelim çünkü konsantre olayım. Evet. Wind one point four degrees that way. Hmm. Ay bir dakika dur lan. Oğlum şey yapmadım.
Can müthiş başladı.
Nişan, al, nişan almadım ki.
Evet.
Altı. Yükselerek gidiyorum. Nine points bayağı iyi.
Ama neyse ben sallıyorum. Bunu sevmedim ben. Ay dur ya, vallahi elimden kaçtı bu. Bu elimden kaçtı.
Ah be, çok ıskaladım ya.
Çok mu ıskalım?
Iskaladım yani. Ah be.
Üzerine gezdirmen lazım. Bunun olayı bu biraz abi.
Bu biraz. Ha, güzel.
Ya bir nokta dört biraz daha daha kuvvetliymiş rüzgar. Mesela şimdi anladım, anladın mı rüzgarın şeyini? Şuraya doğru.
Hı hı.
Anladın mı mesela? Şöyle falan mesela. Bak dokuz oldu.
Helal.
Gittikçe yaklaşıyorum.
Helal.
Sevdim.
Ama
Çünkü severim böyle beceri isteyen oyunları. Onlar bizim işimiz.
bu başarını neye borçluyuz?
Bu başarımı. Şimdi ben küçükken benim Havkay amcam vardı. <laughs>
Abi biraz ben bu oyunu sevmedim ya. Çok <laughs> otobüs daha güzeldi.
Türklerin bu kadar bu oyunu sevmiş olmasını neye bağlıyorsun? En çok oynanan ikinci oyun şu anda.
Şuna Diriliş Ertuğrul'a bağlıyorum.
Ha, değil mi? İzleyip okçuları falan izleyip.
<laughs> Evet abi.
Nasıl buldun Archery'yi? Bak daha önce ok atmış birisi olarak ok hissi veriyor musun?
İkisi de güzel. Evet.
Ok atıyormuş hissi.
Veriyor kesin de veriyor.
Türkiye'nin en çok oynadığı oyuna geldik.
Hmm. Hadi bakalım.
Oyunun adı Sand Balls.
Sandballs.
Kum topları.
Hmm. Jeneratör var mı?
Var. üç, iki, bir.
İyi o zaman şimdi gelir.
Jeneratör. üç, iki, bir. Ha.
Yes. Alright.
Bence bir oyun zor olmamalı ya. Neden biliyor musun? Çünkü bu oyunlar bence eğlenmek, güzel vakit geçirmek için var.
Evet.
Dark Souls. dört sene önce aldım, hala geçemedim ya.
O zaman bu oyun tam sana göre.
Valla.
Ee,
Oyun dediğin gerizekalılar için olmalı abi.
bak.
Aa!
Bu kadar ya. Geçti.
Oğlum çok güzel ya.
Bu mu yani en çok oynanan oyun?
Evet. Birinci sırada bu var abi.
Çok ilginç abi. Ya bu şeydir abi, bu aylıktır bu arada. Güzel bir hissiyatı var mı oyunun?
Ne düşünüyorsun oyun hakkında? Nasıl gidiyor? Zor bir oyun.
Değil zor ya.
Yapıyorum.
Ha. <laughs>
Bir de hep güzel tınlamış adım adım. Cebimde bir tek numaran kalmış artık. Herkes için bir tadımlık. Normalde ben iki işi aynı anda yapamam. <laughs> Böyle bir beceri yok bende.
Hmm.
Ama mesela hem şarkı söyleyip hem oynayabiliyorum mesela.
Kızım konuşacağım konuş. Video izlerken nasıl peki tepki veriyorsun? Oğlum çok güzel yerden girmedim ama olaya. Bence çok güzel.
İşte anca senin gibi bir insan sorabileceği bir soruydu.
Nasıl yani?
Tebrik ediyorum.
Soru değil de. Niye?
Cevabı bilenler aşağı yazsın. Beni yormayın.
Bu, bu abi şeyi çok iyi bu oyunun. Neden bu kadar oynandığını ben anladım şu an.
Neden?
Hissi anı mesela şu ses tasarımı ve böyle şeyi gerçekten kazıyormuş gibi hissediyorum, anladın mı kumu böyle ve sesler böyle çok sada böyle düşüyorlar ya, aşırı tatlı.
Perfect. Ne gülüyorsun oğlum?
Oğlum kendimi geri zekalı gibi hissediyorum <laughs> şu anda ya. Tamam, oyun dediğim bu kadar da kolay olmamalı ama.
Abi bir challenge olması lazım oyun içinde yani.
Beğendim. <laughs> Bir yıldız.
Yani şey bir oyun.
Evet.
Ee, güzel zaman geçirmelik bir oyun ya. Tam zaman öldürmelik oyunlar var ya böyle hani. Offline oynayabileceğin. Mekanikleri eğlenceli yani.
Basit. Yani senin kafanı yormuyorsun değil mi?
Basit. Hiç yormayacak.
Hani
Tek elle oynayabileceğim böyle.
Hoşuma gitmedi pek. Yani işte diyorum düşündürmüyor bir şey. Aa şöyle yapsam ne olur, böyle yapsam ne olur, aa yanlış yaptım falan.
düz bir oyun yani biraz.
Evet, düşünme, aklını kullanmadan oynadığı şeyleri sevmiyorum.
Hmm.
Geliştirmiyor bunlar insanlar.
En çok oynanan oyun hakkında ne düşünüyorsun?
Çok boşuz ya. Bir ara en azından böyle bilgi yarışması falan oynanıyordu. Güzeldi.
Hı hı. Ama şu anda...
Şu an bu çok saçma geldi.
Bu yüzden evet, ikincisi Archie.
Peki üç tane farklı oyun denedik şu anda. Değil mi? Türklerin en çok oynadığı üç tane oyun. Daha sorumu sormadım. En beğenmediğin oyun hangisi?
En beğenmediğim son oyun bu.
Şey. Aralarından en sevdiğin hangisi oldu?
Otobüs galiba. Çünkü araba kullanma becerini geliştiriyor. Yol, trafik falan.
En sevdiğin hangisi oldu?
Bas.
Bus Simulator.
Otobüs simülatörü.
Sevdin değil mi?
Evet, yine yine kornaya falan bu anons manons çok güzel yani.
Kornaya basın. Hangisi indirip de oynarsın en çok böyle? Bus Simulator. Yeah, Bus Simulator hakikaten sevdik.
Archery Go'yu oynardım.
Çünkü o biraz daha böyle hani sev, sevdiğim bir şey.
Ha, o da
Ben seviyorum öyle oyunları yani.
Söyle.
bütün oyunlarımızı denedik.
Evet.
Archery'de çok iyiydin. Bakalım seni geçebilen olacak mı? Ona da tabii bakacağız bir yandan da.
Hiç sanmıyorum.
Aynen. Neydin sen? Şeydin. Hawkeye.
Hawkeye.
Hawkeye. Teşekkür ediyoruz. Bölümün sonuna geldik. Evet, tamam. Bitti abi bölüm.
Tamam, tatlı oynar.
Teşekkür ediyoruz. Renk kattın abi.
Rica ederim, ne demek. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Abi <laughs> ne oluyor ya?
<laughs>
Neyse.
Sayın yolcularımız, kaptanımız otuz dakika.
Evet. Ama o Sevtap yok mu?
Oğlum zaten onun girişinden belliydi.
Belli.
Söylene söylene geliyordu. Kadın koltuğa oturur oturmaz yok efendim ikram var zannediyordum. Otobüs firması daha iyi otobüsler alabilecek güçte. Ondan sonra Wi-Fi yok mu?
Başka otobüse binseydin o zaman.
Yok anasını satayım.
He, o da. Yok.
Yanında Ulusay vardı. Ulusay'a binselerdi.
Ulusay mı?
İşte reklam olmaması için Ulusay yazmışlar.
He. Evet, Ulusay.
Ulusay'a binseydin o zaman. Orada biletler iki katı. yetmiş lira.
Kamil Kıç.
Kamil Kıç, Donukkale. Bunlar var abi.
Mitro.
Mitro.